Bir zamanlar rengarenk çiçeklerle dolu, pırıl pırıl derelerin aktığı ve her köşesinde gizemli bir sır saklayan büyülü bir orman varmış. Bu ormanda herkesin sevgilisi olan minik, tatlı bir tavşan yaşarmış. Bu tatlı tavşanın adı Şekerella'ymış. Şekerella, pamuk gibi beyaz tüylere ve pembemsi kulaklara sahipmiş. Ama onun asıl dikkat çeken yanı her zaman öğrenmeye aç ve heyecan dolu kalbiymiş. Şekerella her sabah ormanın derinliklerine doğru koşturur, yeni yerler keşfeder, doğanın seslerini dinler ve öğrendiklerini ormandaki diğer canlılarla paylaşırmış. Onun meraklı ruhu ormanı daha da renkli bir yer haline getirmiş. Bir sabah Şekerella parlak güneşin altında ormanda hoplaya zıplaya dolaşırken yerde parlayan bir şey fark etmiş. Yaklaştığında bunun üzeri altın işlemelerle süslenmiş masalsı bir küre olduğunu görmüş. Kürenin üzerinde yazılı bir cümle varmış. Bilgeliğin ışığı seni öğrenmenin büyüsüne götürecek. Şekerella, küreye dokunduğu anda göz kamaştırıcı bir ışık etrafı sarmış. Küre havalanmış ve parlak bir yol çizerek ilerlemeye başlamış. Şekerella çok heyecanlanmış ve tereddüt etmeden kürenin peşinden koşmaya başlamış. Onu bekleyen macera hayatını tamamen değiştirecekti. Küre, Şekerella'yı ormanın en sessiz ve büyüleyici yerlerinden birine götürmüş. Burası, ışık saçan dev mantarlarla dolu bir açıklıkmış. Mantarların etrafı sanki yıldızlar yere düşmüş gibi parlıyormuş. Tam bu noktada bilge bir mantar olan Miko duruyormuş. Miko, Şekerella'yı görür görmez tatlı bir gülümsemeyle konuşmaya başlamış. Hoş geldin, küçük Şekerella. Küren seni buraya getirdiyse öğrenmeye hazırsın demektir. Doğanın en büyük sırrı toprakta saklıdır. Toprak, tüm yaşamın başladığı yerdir. Ağaçlar, çiçekler, yiyecekler ve hatta biz mantarlar toprağın hediyeleriyiz. Ama onu korumazsan hiçbir şey büyüyemez. Miko, Şekerella'ya altın gibi parlayan sihirli bir toprak vermiş ve eklemiş. Bu toprağı nereye serpersen orada yeni bir yaşam başlar. Ama unutma, toprağı sadece nazik bir el ve sabırlı bir kalp besleyebilir. Şekerella, Miko'dan çok şey öğrenmişti.
Ona teşekkür ederek sihirli toprağı almış ve küreyi takip etmeye devam etmiş. Küre bu kez Şekerella'yı ormanın en heybetli ağacı olan meşenin yanına götürmüş. Bu ağaç yüzyıllardır burada yaşıyor ve dallarını gökyüzüne doğru uzatıyormuş. Şekerella ağacın devasa gövdesine hayranlıkla bakarken meşe derin ve yumuşak bir sesle konuşmuş. Merhaba, küçük tavşan, seninle paylaşmam gereken bir sır var. Hayatta büyümek ve güçlenmek sabır ister. Ben buraya köklerimi sabırla yerleştirdim. Her dalım, her yaprağım zamanla büyüdü. Acele ederek hiçbir şey sağlam olmaz. Meşe, dallarından bir meşe palamudu bırakmış ve Şekerella'ya vermiş. Bunu al ve dik. Eğer sabırlı olursan bir gün bu palamut da benim kadar büyük ve güçlü bir ağaca dönüşebilir. Şekerella, meşeden sabrın ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş. Palamudu yanına alarak küreyi takip etmeye devam etmiş. Küre Şekerella'yı yüksek kayalıkların olduğu bir tepeye götürmüş. Burada gökyüzünde süzülen rengarenk kuşlar uçuyormuş. Kuşların lideri olan kanatlı kral heybetli bir kartalmış. Geniş kanatları ve parlak tüyleriyle rüzgarı bile yönetiyor gibiydi. Kanatlı kral Şekerella'ya seslenmiş. Hoş geldin küçük dostum. Cesaretin seni buraya kadar getirdi. Ama bilmelisin ki gerçek cesaret sadece güçlü olmak değil, zorlukların üstesinden gelmek için yeniden denemektir. Rüzgar ne kadar sert olursa olsun kanatlarını açmaktan korkma. Kanatlı kral Şekerella'ya altın bir tüy vermiş ve eklemiş. Bu tüyü yanında taşı. Her zor anında sana cesaretin ne kadar güçlü olduğunu hatırlatacak. Şekerella cesaretin ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş ve bu değerli hediyeyi yanına almış. Küre tekrar hareket etmeye başlamış ve Şekerella onun peşinden koşmuş. Küre bu kez Şekerella'yı bir nehrin kıyısına götürmüş. Bu nehir sakin ama güçlü bir şekilde akıyormuş. Şekerella suyun yumuşak sesini duyduğunda nehrin ona konuştuğunu fark etmiş. Ben değişimin sembolüyüm küçük tavşan. Tıpkı benim gibi. Hayatta her şey sürekli değişir. Akışta kalmayı öğrenirsen zorlukları aşarsın. Durgun su kokar, hareket eden su ise hayat verir. Nehir, Şekerella'ya minik bir şişe içinde berrak bir su vermiş. Bu suyu yanında taşı. Sana her zaman değişimin ve akışın ne kadar önemli olduğunu hatırlatacak. Şekerella, nehrin bu dersini kalbine kazımış. Değişimin zor ama büyümek için gerekli olduğunu anlamış. Küre, bir kez daha ışıldayarak hareket etmeye başlamış. Küre, Şekerella'yı ormanın tam kalbine götürmüş. Bu yer tüm enerjilerin birleştiği bir noktaymış. Şekerella burada durup aldığı hediyeleri bir araya getirmiş. Miko'dan aldığı sihirli toprağı, meşeden gelen palamudu, kanatlı kralın altın tüyünü ve nehirden aldığı saf suyu. Küre Şekerella'ya son bir mesaj vermiş. Bilgeliğin sırrı öğrendiklerini başkalarına aktarmaktır. Bilgiyi paylaşmak en büyük hediyedir. Şekerella hediyeleri kullanarak ormanın tam ortasında büyülü bir alan yaratmış. Sihirli toprağı serpmekle başlamış, ardından palamudu ekmiş, suyla sulamış ve tüyü rüzgara bırakmış. Bir anda ormanda yeni bir yaşam başlamış. Çiçekler açmış, kuşlar yuva yapmış ve her yer neşeyle dolmuş. Şekerella aldığı tüm hediyeler ve öğrendiği derslerle ormana geri döndüğünde içi tarif edilemez bir mutluluk ve huzurla dolmuştu. Ancak bu öğrendiklerini sadece kendine saklamanın doğru olmayacağını anlamıştı. Orman arkadaşlarını bir araya toplamak için her günkü neşesiyle ormanın dört bir yanına koşarak haber saldı. Kuşlar bu güzel haberi dalların arasında yankılandırdı. Kelebekler renkli kanatlarıyla mesajı taşıdı. Şekerella o gün için herkesin toplandığından emin olmak istiyordu. Ormanın tam merkezinde Miko'dan aldığı sihirli toprak, meşeden gelen palamut, nehirden gelen saf su ve kanatlı kraldan aldığı altın tüy sayesinde oluşturduğu küçük mucizenin çevresinde toplandılar. Yeni doğan çiçekler, rüzgarla dans eden dallar ve kuşların şarkılarıyla bu alan büyülü bir yer olmuştu. Şekerella arkadaşlarının meraklı bakışlar arasında öne çıkarak macerasını anlatmaya başladı. Gözleri parlayarak Bilge Miko'dan öğrendiği toprağın değerini ve yaşamı beslediğini açıkladı. Ardından meşe ağacının sabır üzerine verdiği dersleri paylaştı ve bir ağacın göklere ulaşabilmesi için sabırlı olması gerektiğini anlattı. Kanatlı kraldan aldığı cesaret dersini, zorluklarla karşılaştığınızda düşmekten korkmayın. Önemli olan yeniden denemek için cesaret bulmaktır, diyerek tüm samimiyetiyle aktardı. Nehirden aldığı akışkanlık ve değişim dersini ise, hayat bazen farklı yollar açar ama bunu kucaklamalıyız, diyerek özetledi. Şekerella'nın anlattıkları tüm orman halkını derinden etkiledi. Herkes doğanın bu basit ama derin sırlarını öğrenmekten mutluluk duydu. Şekerella'nın hikayesi sadece bir masal değildi. Aynı zamanda tüm orman için bir rehber olmuştu.
Ancak Şekerella'nın yapacakları burada bitmedi. O, bilgeliğin en önemli kısmının paylaşmak olduğunu çok iyi anlamıştı. Ormanın her köşesine giderek yeni derslerini aktarmaya başladı. Mantar köyündeki minik mantarlara toprağı korumaları gerektiğini öğretti. Ağaçların altındaki yavru sincaplara sabırla büyümeyi anlattı. Kuş yuvalarında minik civcivlere cesaretin öneminden bahsetti. Ve dere kenarında su içen diğer tavşanlarla hayatın akışını kabul etmenin güzelliğini paylaştı. Zamanla Şekerella'nın oluşturduğu bu bilgelik halkası büyüdü. Ormandaki herkes öğrendikleriyle hem kendini geliştirdi hem de doğaya daha özenli davranmaya başladı. Şekerella'nın diktiği meşe palamudu da bu değişimin bir sembolü oldu. Orman halkı bu ağacın büyümesini izlemek için her yıl bir araya geliyor ve birlikte kutlamalar yapıyordu. Şekerella onlara sabır ağacı adını vermişti. Çünkü bu ağaç herkesin sabırla bir şeyleri büyütüp geliştirebileceğini hatırlatıyordu. Aradan yıllar geçti. Şekerella'nın adı artık yalnızca bir tavşan değil, bir bilgelik simgesi olmuştu. Onun öğretileri her yeni doğan canlıya anlatıldı. Her bahar ormanın ortasında toplanan canlılar Şekerella'nın hikayesini anlatır, öğrendiklerini paylaşır ve ormanı daha da güzelleştirmek için çalışırlardı. Ve böylece Şekerella'nın bilgeliği sadece bir tavşanın değil, tüm ormanın yaşamını değiştirdi. Artık bu büyülü orman sadece bir yer değil, bir sevgi ve öğrenme evi olmuştu. Ormanda yaşayan herkes Şekerella'ya minnet duyarak onun yolundan gitmeye karar verdi. Şekerella mutlu ve huzurlu bir şekilde ormanın ortasında yeni dostlarıyla yaşamaya devam etti. Çünkü bir bilgelik asla tek bir yürekle sınırlı kalmaz. O paylaşarak büyür ve ışığını her yere saçar. Ve Şekerella'nın bilgeliğiyle dolup taşan bu ormanda herkes barış ve sevgiyle yaşamaya devam etti. Hikayemizi beğendiyseniz bize destek olmak için lütfen beğenip kanalımıza abone olunuz.